Merhaba arkadaşlar, bugün Mini Atlas dedektörümüzle birlikte bir mezarlık keşfettik. Burada mezarlığımızın sunağı vardı. Biz video öncesinde makinemizle hem yeraltı taraması yaptık hem de yüzeysel bir tarama yaptık. Malzemenin nerede olduğuna baktık. Onun haricinde boşluğun nerede olduğuna baktık. Şu şekilde şöyle <laughs> baktığım için en son açık kalmış arkadaşlar. Şimdi makineyi kolla mı kullanacaksın, kolsuz mu? Şimdi ben arazideyim abi. Ben ne yapacağım? Hemen cebime attım bak. Öncelikle şöyle göstereyim. Şuraya yol kenarı değil mi?
Şurası asfalt abi.
Makine dolaşıyorsun. Birini gördün hemen çıkardın koydun.
Aynen öyle. Bu kadar basit.
Biri gitti açtın.
Montaj saniye.
Aynen. Çok basit bir cihaz. Çok güzel bir cihaz. Ve cihaza sürekli olarak güncelleme yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani cihazımız diğer cihazlar gibi şey değil. Uygulamadan güncelleme geldiğinde otomatik olarak yeni sürüm eklendiğinde sizin cihazınızda da işleniyor. Ben şu an kolsuz olarak abi yeraltı tarama ve şey olarak bakacağım. Pusulamı ben ayarladım. İsterseniz şuradan şöyle yeraltı taramasına geldim. Şu şekilde pusula kuzey var. Ben adım mesafemi altmış santim, tarama genişliğim bir yirmi olarak şey yaptım. Derinliğimi de dört seksene kadar baktım. Abi ben beş metrenin altındaki şeyi ne yapacağım?
Tabii.
Yani bu alanda ben beş metre inemem.
Tabii tabii.
dört seksen bakmamın nedeni de abi iki metre mezarlığın yüksekliği olsa iki metre aşağı iner kapağını bulursun.
Tabii ki.
Şu şekilde inceledim. Geldim. Sonrasında çok basit bir şekilde şöyle makinemizin bir ayak aparatı mevcut. İster buradan çözerek yapabilirsiniz. Ben tam ayarladığım için bir daha bir daha şey yapmıyorum. Şöyle makinemizi ayarladım. Ve abi bak. Şöyle.
Bu.
Bu şekilde.
Bu kadar. Ya makine tam tam boyu değil işlevi cihazı.
Bunu paçanın altına da koyabilirsin. Bak. Yol kenarından biri geçiyor abi. Eğil, mantar arıyormuş gibi dolaş.
Evet. Bol, bol, pa bol paça olsa üzerinde de kapatırsın.
Ayağım paçanın altında. Kesinlikle. Ben şu an ayağımda bot var, bir de dar olduğu için bak şu an sabit kalarak kalibre ediyorum. Sabit durmanız gerekiyor bu aşamada. Kalibrasyon tamamlandı. Şimdi ben kuzeye göre örneğimi alıyorum. Abi bak birisi geçiyor. Bak şimdi.
Rahat ol.
Bitti. Mantar arıyormuş gibi dolaş.
Rahat ol. Rahat ol.
Şöyle. Araç geçti.
Bir tane daha geçiyor.
Bir tane daha gidiyor. Şöyle ben
Tamam.
dolaştım. Sonrasında
Ruhu duymaz.
ikinci olarak ben altmış santim adım işaretlediğim için altmış altmış olarak bir yirmi genişliğinde bir arama gerçekleştiriyorum. Şimdi geldim. Buradan burası bir yirmi. Doğru mudur?
Evet. Aşağı yukarı yani.
Aynen. Biz video öncesinde burayı analiz ettik. Size burayı göstermek için bu şekilde çektim. Siz arkadaşlar burayı alanınızı ufaltıp normal yürüye yürüye dimdüz, yani sağa sola yönünü belirtip istediğiniz şekilde ilerleyebilirsiniz. İki defa böyle ben gibi gelip gitmenize gerek yok. Ben yerin şeklini çıkarmak için size bunu şöyle üç boyutlu olarak gösteriyorum. Abi görüyorsunuz değil mi? Mezarımızın yerini.
O ilk gittiğin yer değil mi orası?
Evet bak. Şuradan başladım. Mezarımız burada. Şöyle abi size grafiğini, her şeyini çıkarıyor. Bunu geri geldim. Bak buraya kaydediyor. Direkt girip bakabilirsiniz. Biz daha önceki baktığımız çok güzel yerler oldu.
Aynen. Oralar.
Şöyle geldin. Abi içinde malzeme mi var? Yok mu? Ya da üstünde yüzeysel mi var? Bak şimdi. Geldin, çıkardın. Çıkardım makineyi. Koydum cebime.
Cebe de koyamadık. <laughs>
Hı, diğer şey mi var?
Geldim abi. Şimdi biz video öncesinde şeye baktık. Geldim. Buradan koluyla aramayı gerçekleştiriyorum. Bak gerçek zamanlı tarama, yeraltı taraması pointer pusula olarak mevcut. Abi bak geldin abi pointer'a, başlat dedin.
Bu kolla taramada var pointer.
Bak şu an sabit durmadığım için başarısız oldu. Bak bak abi. Tam şuraya geldiğimde ne güzel ötüyor. Geldim abi. Bak. Gitti.
Yayın kesildi orada.
Durdurdum. Bir de gerçek zamanlı tarama mevcut. Geldim gerçek zamanlı taramaya. Abi şöyle sabit durarak
Dur.
yine başlatıyorum.
Bekle.
Kalibrasyon tamamlandı.
Tamam.
Bu şekilde bak. <laughs> Mezarın üstüne gelince nasıl? Boşluğu direkt buluyor. Bak çevirdim gidiyorum. Bak abi. Bak yine delleniyor.
Dur, göremedim orayı. Hı.
Fullendi fullendi bak. Şu an var ya tam malzemenin üstündeyim.
Tamam.
Dediğim gibi sunak bölgesinde malzeme mevcut. Hediyesi burada. Onun haricinde bak gel. Mezarımız burada. Değil mi? Mezarın gidiş yönü burası. Evet, boşluktan takip ediyorum. Bak. Mezarımız böyle gidiyor hala. Abi buradan çıkıyor, bu tarafa doğru gidiyor mezar. Şöyle geldiğimde bak.
Şunu.
Mezarın eşyası da muhtemelen burada ama derinde. Bir beş altı metre derinlikte. Biz şu sunak bölgesindeki hediyesine bakacağız. Bak abi ne güzel boşluğu görüyor, görüyor musun?
Oğlum cihaz harika ya. Az önce dediğim gibi bu tam boyu değil, işlev cihazı.
Aynen. Ayağına tak dolaş.
Aynen öyle.
Şimdi şu bölgeyi abi şu hediye sunak bölgesindeki hediyemizi alıp geçelim.
Her eve lazım. Bak bakalım.
Ben alayım.
Bak öyle. Bak.
Bir makine gerçekten. Yani ben beğendim. Ayağına tak abi dolaş. Ben iki alanla size göstermek için, alanın ölçüsünü çıkarmak için şey yaptım. Siz mesafeyi küçültürseniz şey yapabilirsiniz.
Buraya bakacağız değil mi? Bak şurada da aslında bir şeyler var.
Burada öttü. Sunak bölgesinde öttü.
Orada da ne bileyim burası da.
Bu zaten biz buraya gelmemizin nedeni de çok güzel bir sunak işareti bulduk.
Şu şekle baksana.
Mezar işareti.
Yani mezarımız değerli mi değersiz mi? Bu gibi beş altı tane yer buluyoruz. İçi değersiz çıkıyor, boş çıkıyor. Onlar, o videoları paylaşmıyoruz zaten sizinle.
Niye yapıştırdım bunu anlamadım ki.
Değerli olan yerleri şey yapıyoruz. Sert biraz, sıkışmış.
Yok şey sanki basit gibi birbirine kilit gibi, anladın mı?
Hmm, aynen. Yani bildiğin doldurma bir yer. Kaynaşıyor mu? Şey yapmıyor. Alt tarafı sıkı.
Yok ah, bak buradan açılıyor.
Şuna damarlar <laughs> oldu.
Sana şunlar.
Sıkıştırmışlar zaten. Baksana doldurma ya belli.
Yuva gibi yuva. Yuva gibi.
Ben de yardım edeyim.
Şunlar da yumuşak, anladın mı? Bu bu şey ya, bu al git hediyelik.
Kesinlikle. Bizim amacımız şu an mezarın sahibinin hediyesini bulup ilerlemek.
Aynen öyle. Dur. Ayakta gönyede duramıyoruz ki bir kere.
Yerler ıslak bu arada, siz şu an şey olarak görüyor olabilirsiniz de sabahtan beri yağmur yağıyordu. Şöyle sisi görüyor musunuz? Yerler ıpıslak, yaş. Şuna her tarafımız çamur oldu, şey oldu.
Kaç kere yıkadık ayakkabıları.
Sıkış, sıkışık bayağı. Bir çek, bir zorlayak.
Buradan aldım. Şu basit he.
Mat şey getireyim mi?
Ne?
Matkap bana. Filti.
Buna ihtiyaç olmaz herhalde de. Bu videodan sonra şu arka tarafı açarken muhtemelen onlara ihtiyaç olacak.
Aa dur dur.
Ne olmuş?
Araya bak, araya bak.
Ne var?
Bir şey parlıyor.
Bende astigmat var. Ben göremem ki.
Sıkışık da. Of.
Oğlum gördüm lan ben de.
<laughs> Ben sana dedim.
Gördüm lan.
Şuna bak.
Dur dur bozma onu. Şu kenardakileri bir al.
Abi korkuyorum içinden bir şey çıkacak diye.
Yani dur. Çıkmaz ya. Çıkarsa da yapacak bir şey yok. Bu daha önemli. Al bakalım.
Çekeyim mi? Oha gelmiyor ki.
Allah'ım var. Var mı ki altında bir şey de ya?
Gelmiyor ki.
Araba geçiyor.
Gelsin, geçsin ya.
Araba geçiyor.
Abi cihaz cepte zaten. Ufacık bir şey saklar zaman. Bak, bak abi.
Ya malzeme önemli.
Şurası yol. Hala geçemedi.
Gel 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 sen gel. Boş ver gel.
Abi geleceğim de.
Gel. Diğer tarafa gidiyor herhalde.
Korkuyorum, apaçık. Tam yol kenarı.
Şunu al.
Çok sıkışık. Altı hala boşluğu. Altında da mı bir şey var?
Abi bu zaten iki el girecek kadar burası. Adam ne yaptı da bu? Ben kaldırdım. Sen de yardım et. Çek tamam.
Elim şuna bak.
Şunu çek. Hmm.
<laughs>
<laughs> Altın kasesi. He?
Ben çok beğendim abi işaret, işaret şuna bak.
Oğlum baksana. Adamın hediyesi bile ne kadar değerli.
Var mı başka?
Vallahi başka göremedim.
Pointer tutayım mı? Bir tut abi.
Pointer tut.
Açık şu an. Boş şuna tut.
Buna deliriyor. O ayrı. Yok burada başka. Bence bence açmak lazım bunu.
Tut abi şuna bak. <laughs>
Buna deliriyor.
Arkadaşlar
Buna deliriyor.
ben makineyi çok beğendim tekrardan. Şöyle size gösteriyorum. Gayet de kolay.
Mini Atlas ya.
Hemen cebine atabilirsin.
Mini Atlas ya.
Görüşmek üzere. Biz hemen bu bölgeyi terk ediyoruz. Çok geçen var yoldan. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.